Merhaba, bugünkü videonun konusu haz nedir? İnsan yaşamı için önemli midir? Haz, temel bir insan deneyimidir ve insan yaşamı için oldukça önemli bir rol oynamaktadır. Haz, bir kişinin bir duyuya, aktiviteye veya deneyime yönelik olumlu duygu ve memnuniyet hissidir. İnsan yaşamı için haz alma kavramının önemini şu şekilde özetleyebilirim. bir. Temel ihtiyaçların karşılanması. Yeme, içme, uyuma, sevişme ve tuvalete gitme gibi temel fizyolojik ihtiyaçların karşılanması haz alma üzerinden gerçekleşir. Bu ihtiyaçları karşılarken haz alma deneyimi kişiyi motive eder ve bu aktiviteleri tekrar etmesini sağlar. Haz alma, hayatta kalmak için, sağlıklı yaşamak için merkezi bir rol oynar. iki. Motivasyon ve ödüllendirme. Haz alma, insanların öğrenmesini, gelişmesini ve yeni deneyimler keşfetmesini teşvik eder. Beyindeki ödül sistemlerini harekete geçirerek kişileri olumlu davranışları tekrarlamaya yönlendirir. Haz alma, insanların özgüven, mutluluk ve yaşam doyumu hissetmesini sağlar. üç. Duygusal ve psikolojik iyi oluş. Pozitif duygular ve haz alma deneyimleri, stresin ve kaygının azalmasına yardımcı olur. Haz alma, depresyon ve diğer mental sağlık sorunlarının önlenmesinde önemli bir role sahiptir. Haz alma deneyimleri insanların kendilerini daha iyi, daha güçlü ve daha tatmin olmuş hissetmelerini sağlar. dört. Sosyal ilişkiler ve bağlar. Haz alma, insanlar arasındaki olumlu etkileşimleri ve sosyal bağları güçlendirir. Sevgi, arkadaşlık ve aidiyet gibi duyguların gelişiminde haz alma deneyimleri de önemlidir. Paylaşılan haz alma deneyimleri insanlar arasındaki bağları pekiştirir. beş. Yaratıcılık ve keşif. Haz alma, kişilerin yeni deneyimler keşfetmesini, merakını uyandırmasını ve yaratıcılığını harekete geçirmesini sağlar. Keyif alınan aktiviteler motivasyon ve konsantrasyonu artırarak performansı iyileştirir. Haz alma, bilişsel esneklik ve problem çözme becerilerinin gelişimini destekler. Özetlersem, haz alma insan yaşamının her alanında merkezi bir rol oynamaktadır. Temel fizyolojik ihtiyaçların karşılanmasından psikolojik ve sosyal iyi oluşa, motivasyon ve yaratıcılığa kadar geniş bir yelpazede haz alma deneyimi kilit öneme sahiptir. Dolayısıyla sağlıklı ve dengeli bir haz alma insan yaşamının anlamlı, tatmin edici ve üretken olmasını sağlar. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.